Yani hiç yoktan iyidir. En azından bir çalışma var ortada. Teşekkür ederiz. Hayata geçirilmesi çok önemli, göreceğiz. Şimdi o genelgede beş milyon erkeğe eğitim verilecek deniyor bu yıl içerisinde. kırk iki milyona yakın Türkiye'deki erkek nüfusu için sekiz yılı bulur proje. Aklım biraz oraya takıldı. Ayrıca İstanbul Sözleşmesi'nin çok değer verdiği maddelerinden biri şu: toplumsal cinsiyet eşitliği derslerinin okullarda erken yaşlardan itibaren verilecek olması. Ağaç yaşken eğilir deriz hep. Sözleşmedeki o öngörüden bile faydalanamamamız çok acı diye düşünüyorum. Bir de kadın konuk evleri açılması kararı da yerinde. Ama o da sadece belediyeler görevli anlaşılan. Bakanlık niye yok o noktada? O da merak ettiğim noktalardan birisi. Efendim, İstanbul'da boş bir araziye terk edilen bebeğin ilk muayenesi için olay yerine ambulans sevk edildi. Acil tıp teknikeri Büşra Durmaz o bebeğe süt annelik yaptı.
Sizi süt kızımla tanıştırmak isterim. Anneciğim çok güzel oldu bak senin tatlısın güzelsin. Sen ya sen çok güzel bir kızsın anneciğim sen ya.
Sürekli ağlıyordu ve emme isteğinde bulunuyordu. Sonra ben de bu isteğine karşılıksız kalamadım. Emzirmek istedim.
Sokağa terk edilen bebeği anne şefkatiyle sardı sarmaladı. Kızım diyerek, anneciğim diyerek bebeği emzirdi. Acil tıp teknikeri sokağa bırakılan bebeğe süt annelik yaptı.
Al bakalım emciğini de. Tamam anne. Sıkıldım.
Acil tıp teknikeri Büşra Durmaz ve mesai arkadaşları ihbar aldı. İstanbul Pendik'te boş bir araziye üç aylık bebek bırakılmıştı. Hemen olay yerine ulaştılar. İlk muayenesini ambulansta yaptılar. Büşra Durmaz bebeğin acıktığını fark etti. Onun da on dört aylık bir kızı vardı. Bir an bile düşünmeden talihsiz bebeğe süt annesi oldu.
Hı, güzelsin anneciğim sen ya. Sen çok güzel bir kızsın anneciğim sen ya.
Kendi öz kızımı emziriyormuş gibi hissettim. Çok çaresiz bir bebek var karşınızda.
Uzun uzun ilgilendi bebekle Büşra Durmaz. O anları Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medya hesabından paylaştı.
on dört aylık bebeği olan Büşra kardeşimiz aç bebeği kendi bebeği gibi emzirdi. Ertesi gün hastaneye gidip ilgilendi. Ona bebeğinin elbiselerinden giydirdi. İstek üzerine adını o koydu. Nisa Mihriban.
Hiç bırakmak istemedim. Ertesi gün sabah uyandım. Kızımın eşyalarından kıyafetler ayarladım.
Şu güzelliğe, şu tatlılığa, Allah'ım.
Hem süt annesi hem de isim annesi oldu. Büşra Durmaz'ın yakından ilgilendiği Nisa Mihriban Çocuk Hizmetleri Genel Müdürlüğü'ne teslim edildi.
Anneciğim.